Selamun aleyküm gençler. Nasılsınız bakalım? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Ben size arkadaşlar. Benim ne yaptığım C 1 H N dedim anladım diyelim. C C H. Arkadaşlar işte bunlar var. Mortar bu benim hesabım. Oyuncu TR. Oo güzel. Bir de arkadaşlar ben bir Allah'ım bu ne ya? Kim ekledi bunu? Arkadaşlar bu içeri bir arkadaş verdi. Hayır lan, onu silmeyeceğim. Allah'ım ya, ne kadar şey insanlar var, cahil insanlar var. Hı, arkadaşlar bu hesap. Bu hesap beni az kalsın dolandırıyordu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım. Maç yaparak anlatayım isterseniz. Hem ben karakter güzel aslında ya. Tabii ben almayacağım. Ben sevmiyorum böyle. 901 milyon yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. 73. bin olmuşum. Yazıklar olsun bana. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar o gösterdiğim hesap şarj takas yapalım mı dedim ben. Orada böyle. Tamam dedi. Gel yapalım dedi. Ben de güvendim. Tamam ya, tamam dedim. Yapalım dedim. Ettim, tuttum. Sonra işte aynı anda verdik hesaplarımızı. Ben bir dakika ya. Of kasıyor abi. Böyle of ya kasıyor. Ha kasıyor. Ha. İlk gol tamam. İşte arkadaşlar sonra ben veriyordum hesabı. Çocuk aynı anda verelim dedi. Ben tamam dedim. Verdim ben. Aynı anda. Verdim ben. Çocuk da verdi. Ben direkt çocuğunkine girdim. Giremedim daha doğrusu arkadaşlar. Asıl olay bu. Çocuk benim hesabımı beğenmiş. Çalmaya kalkmış. Ben de hemen girdim hesaba. O çocuk bu hesabın adını yazana kadar ben girdim. Arkadaşlar dedim ben. Şifreyi değiştirdim, boşuna uğraşma dedim. Niye abi falan, ben veriyordum. Lan yalancı, şifre yanlışmış dedim. İşte abi çarını sevmiştim işte öyle öyle. Takas yapalım mı dedi tekrar. Hayır dedim, ben şimdi yeni takas yapacağım.
Takas yapacağım. Kişiyi arıyorum ama arkadaşlar güvenilir olsun. Bir de kefili falan olsun. İşte o arkadaş diyordu ben o salaklardan, gerizekalılardan değilim. Benim kefile ihtiyacım yok. Ah, ah, yok sanki. Çok yok. Ha, bu arada adamı eziyorum ha. Eyvah, onun da süper gücü varmış. Of abi sıyırıyor. Lag var işte ya. Lag lag. Of. Çok kötü goller yiyorum. Ama hayır. Onu nasıl yedi? Olamaz. İnniya. Laves. Aha, şarjım bitiyor. Neyse hemen bir şeydi. İşte arkadaşlar bunun amacı buydu. Canıma kasıcı arıyorum. Hani ne kasıcısı lan? Takasçı arıyorum. Taliplerimi bekliyorum arkadaşlar. Güzel güzel taliplerimi bekliyorum. Hadi bakalım, bol şans diyelim, belki yener. Buradan ben bir kere çevirmiştim o da. Şöyle yapalım. At şimdi koçum. Hatta ben kendim açacağım. Atamadım. Hayır. Evet arkadaşlar, benim videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik. Hoşçakalın.